Merhaba Gülşehir Belediyesi. Rezilliğimizi görüyorsunuz. Tamamen içki şişesi dolu her taraf. Ve burası Gülşehir'i tepeden seyreden bir yer. Şu kepazeliğe bak. Madem içiyorsun, bu şerefsizliği niye yapıyorsunuz? Bu kayaların içi hep pislik dolu. Ve şu aşağıda şişe kalıntıları da çok fazla. Emniyete ve Gülşehir Belediyesi'ne bildirilir. Bak karşıyı görüyor musunuz? Her taraf şişe.